Merhaba arkadaşlar, ben Ozan Barış Hoşgün. Sizlerle beraber Camtasia Studio sekizde nasıl kronometre koyarız arkadaşlar, bunu anlatacağım. Biliyorsunuz ki Camtasia Studio sekiz hem edit hem de e, video çekme programı oluyor. E, oldukça da güzel bir program arkadaşlar. İşlevli kullanışını ben çok beğeniyorum açıkçası. Buraya eski bir videomu koydum arkadaşlar. Bu videoda e, kronometreyi nasıl hazırlarız Camtasia'da sizlerden onu bahsedeceğim. Aslında Camtasia'nın kendi videolarına, yani video Camtasia programı içinde kronometre koyma gibi bir özelliği yok. Fakat ben buna çok basit bir yol buldum. Ee, ilk önce arkadaşlar yapmanız gereken ilk şey, e, ben bu siteyi kullanıyorum fakat farklı kronometre siteleri de var. İsterseniz yukarıdaki e, link, yani yukarıdaki linki ben şeyde paylaşacağım arkadaşlar. Yorumlarda, yorumda diyorum, açıklama kısmında paylaşacağım. Ee, arkadaşlar şimdi e, kronometrenizi e, ilk önce Camtasia veya artık hangi programı kullanıyorsanız bilemem, hangi edit programını, fakat e, record screen diyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde e, screen ekranınızı ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Camtasia'nın e, bu özelliğini açıkçası bazı özelliklerini çok beğeniyorum. Ayarlıyorsunuz arkadaşlar. E, Rec diyorsunuz. üç, üç saniyelik bir zaman dilimi veriyor. Sonra direktmen kayda başlayın arkadaşlar. E, hani videoda gene bunu ayarlayacaksınız ama siz direktmen bunu kaydedin arkadaşlar. Ee, bilmiyorum kronometreniz ne kadar uzun sürer ama e, ortalama iki üç dakikalık, hani iki üç dakikalık zaman ölçümlerinde çok işe yarar. Fakat bir saatlik iki saatlik zaman ölçümlerinde ne yazık ki bu yöntem hiç işe yaramaz. Ee, o yüzden bunu denememizi tavsiye ederim arkadaşlar uzun uzun süreli e, videolarda. Biz de e, ne yapalım? İstiyorsanız biz de kaydedelim arkadaşlar. E, hemen üç saniye sonra başlayacaktır video. Ondan sonra başladıktan sonra hemen başlatalım. Tabii ki de arkadaşlar milisaniyelik bir fark oluyor. İstiyorsanız Camtasia'da onu atabilirsiniz, o milisaniyelik farkı. Durduralım arkadaşlar. Ee, bunu da durduralım. Bu şekilde arkadaşlar videoyu kaydetti. Save and edit dedikten sonra buraya da kronometre yazdıktan sonra, ben de yanlış yazdım ama neyse. Kronometre yazalım, bir şey olmaz. Kronometre yazdıktan sonra arkadaşlar buraya getiriyorsunuz. Ee, bu sizin, şu sizin kronometreniz arkadaşlar. Ee, alalım hemen şunu şu şekilde. Şimdi aldık mı bunu? Dur bakalım. Şunu da getirelim şuraya arkadaşlar. Evet. Bu arkadaşlar bu şekilde burada gözükecektir. Ee, artık e, ne kesiyorsunuz veya ne yapıyorsunuz, neyi zamanlıyorsunuz orasını bilemem. Fakat e, ben sizin için hemen şu, şu burada bir yerde Cubikona başlangıcım olacak bir, birisiyle. Heh. Onu hemen alayım arkadaşlar şu şekilde.
Heh, tamam. Bu şekilde aldıktan sonra arkadaşlar kronometreyi şuraya getiriyorsunuz. Hı. Ve şimdi bunun işin püf noktası, tamam, bu, bu basit yok neydi? Kronometre bu şekilde de gidebilir. Hiç sıkıntı değil. Tamam. Bu işin basit noktası arkadaşlar. Eğer ki isterseniz arkadaşlar kronometrenizdeki yani kronometrenizdeki rengi silebilirsiniz. Yani şu arkadaki siyahlığı istemiyorum, kahretsin illet getiriyor diyorsunuz. Bunun bir çözümü var arkadaşlar. Rengi sile, silebilirsiniz. Hemen şöyle yapalım. Hangi renk burada, buradaki her renk olmayabilir. O yüzden select color demenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu rengi seçtikten sonra bundan, eğer bu dosyadaysanız özellikle bunun seçili olduğunu unutmayın arkadaşlar. Yoksa diğer diğer şeylerdeki renkleri silebilir ve e, sizin videoyu tekrar silip buraya yüklemenizi gerektirebilir. O gerçi çok uzun bir işlem değil ama e, şey olur arkadaşlar, yani boşu boşuna uğraşmış olursunuz. Böyle yapmayı e, dikkat edin arkadaşlar. Onun dışında artık kronometrenizi nereye koymak isterseniz veya nereye zamanlamak isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben zaten kendim bir kronometre kaydetmiştim. Şu şekilde göstereyim sizlere de. Ee, library'imde duruyor, yani kütüphanemde duruyor. Kendim bir tane kronometre kaydetmiştim. Bu da sansür sesi arkadaşlar, dinlemek ister misiniz? <coughs> Biraz biraz kulak biraz kulak hırpalayalım değil mi? Ee, kronometrenizi artık nereye koyacaksınız? Koyun arkadaşlar, bu önemli değil. Ee, istediğiniz gibi de yani atıyorum, ne yapalım, görüntü yakınlaştıralım mesela. Hemen ee, nerededir? Zoom. Zoom panel. Ha. Görüntüyü yakınlaştıralım isterseniz bu şekilde de ee, kronometreyi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bugünlük bu videoda söyleyeceğim şeyler bu kadar. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, ee, paylaşıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Onun dışında bugün söylenecek bir şey kaldı mı diye tekrar düşünüyorum. Kalmadı sanırım. Ee, ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.